İlmel yakin, aynel yakin. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurdu. Hayır, keşke kesin bir bilgiyle bilmiş olsaydınız. Ayetin tefsiri şudur. Eğer kıyamet ahvalini yakinen bilseydiniz, mal, evlat ve çocukla böbürlenmez, size faydalı olan şeyleri işler ve faydalı olmayan şeyleri terk ederdiniz. Ayetin açıklaması şöyle de olabilir. Eğer mal, mülk ve varlıkla övünmenin kıyamet günü hiçbir fayda vermediğini peygamberler gibi yakinen bilseydiniz, mal ve çoklukla övünmezdiniz. Yemin olsun, siz o alevlenmiş ateşi mutlaka göreceksiniz. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu yemin ediyor ve kıyamet günü siz cehennemi ve cehennemin şiddetini mutlaka aynen göreceksiniz buyuruyor. Yine yemin olsun, onu aynel yakin ile de mutlaka ve mutlaka göreceksiniz. Ayetin tefsiri şudur. Siz cehennemi şeksiz, şüphesiz öyle bir görüşle göreceksiniz ki bu görme tam bir müşahede olacak. Soru: İlmel yakin ile aynel yakin arasındaki fark nedir? İlmel yakin, kıyameti bilmektir. Aynel yakin ise kıyameti ve kıyametin dehşetini aynen görmek ve müşahede etmektir. İlmel yakin, cenneti ve cehennemi bilmektir. Aynel yakin ise bunları aynen görmek ve müşahede etmektir. Sonra yemin olsun, o gün elbet ve elbet nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Ayetin tefsiri. Kıyamet günü dünya nimetlerinden, zevklenilen vücut sıhhatinden, işitilenlerden, görülenlerden, kazanılanlardan, yenilen ve içilen lezzetli şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Acaba o nimetlerin sahibine şükrünü eda ettiniz ve nimet sahibini tanıdınız mı, yoksa nankörlük mü ettiniz? İbni Ebi Hatem'in Eslemoğlu Zeyd'den, onun da babasından naklettiğine göre bir ara Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Et-Tekasur suresini okudu ve şöyle açıkladı. Sizi çoklukla böbürleniş oyaladı. Allah'a itaat etmekten alıkoydu. Ta kabirleri ziyaret ettiniz. Bu oyalanış haline ölüm gelinceye kadar devam ettiniz. Sakının, ileride bileceksiniz. Kabre girdiğiniz zaman yine sakının, ileride bileceksiniz. Eğer kabirlerinizden çıkıp mahşer yerine gitmiş olsaydınız, sakının, eğer ilmel yakin bilseydiniz, eğer amellerinizle Rabbinizin huzuruna çıkarılmış olsaydınız.
Yemin olsun, siz o alevlenmiş ateşi mutlaka göreceksiniz. Çünkü sırat cehennemin üstüne kurulur. Sonra yemin olsun, o gün elbet ve elbet nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Yediklerinizden, içtiklerinizden, meskenlerinizden, mutedil ahlaktan, uyku lezzetinden. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali şöyle der: Nimetten murat afiyettir. Yine rivayete göre Allah ondan razı olsun, Hazreti Ali der ki, bir kimse buğday ekmeğini yese, Fırat'ın soğuk suyunu içse ve bir de oturacak evi bulunsa, işte bunlar kişinin sorguya çekilmesine sebep olacak şeylerdir. İkrime'den nakledilir. O gün elbet ve elbet nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Mealindeki ayet nazil olduğu zaman sahabe dedi ki, ey Allah'ın Resulü, biz hangi nimete gark olduk ki ondan sorulalım. Midelerimize sadece arpa ekmeği girmektedir. Bunun üzerine şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu vahiy ile peygamberine bildirdi. Onlara söyle, ayakkabı giyip soğuk su içmiyor musunuz? Bu da nimettendir. Tirmizi ve diğerlerinin rivayetine göre Et-Tekasür suresi nazil olduğu zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu okudu. O gün elbet ve elbet nimetlerden sorguya çekileceksiniz. Mealindeki ayete gelince sahabe dedi ki, ey Allah'ın Resulü, biz hangi nimetten sorguya çekileceğiz? Bizim yediğimiz içtiğimiz suyla hurma, kılıçlarımız boyunlarımızda asılı, düşmanlarımız da her zaman bizi öldürmeye hazır. Hangi nimetten sorguya çekilelim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara cevaben buyurdular. Uyanın, bu sorguya çekme vuku bulacaktır. Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadiste Resul aleyhisselam şöyle buyurur. Kıyamet günü kişiye tevcih edilecek ilk soru, dünyada nail olduğu nimet olacaktır. Ona denilecek ki, vücuduna sağlık vermedik mi? Seni soğuk suya kandırmadık mı? Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre anlatır. Bir ara Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evinden dışarı çıkmıştı. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'le karşılaştı. Sordu, bu saatte evinizden çıkmanıza hangi şey sebep oldu? Onlar dediler ki, açlık. Ey Allah'ın Resulü! Resul aleyhisselam buyurdu. Varlığım, kudret elinde bulunana yemin ederim ki, beni çıkaran da sizi çıkaran şeydir. Gelin.
Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yürüdüler. Ensardan birisinin evine geldiler. Fakat evin erkeği evde yoktu. Kadın onları görünce merhabalar dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem falan nerede diye ev sahibini sordu. Kadın bize tatlı su getirmek üzere dışarı çıktı dedi. Tam bu sırada ev sahibi geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve iki arkadaşına bakarak Allah'a hamdolsun, bugün ne şerefli misafirlerim var dedi. Gidip bir salkım hurma getirdi. Bundan yiyin dedi. Bıçağı aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem süt istedi. Ev sahibi koyun kesti. Koyundan ve hurmadan yediler. Karınları doyup giderlerken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ömer'e Allah onlardan razı olsun şöyle dedi. Varlığım kudret elinde bulunana yeminle söylerim ki kıyamet günü bu nimetten sorulacaksınız.